Efendim Tıkırtı Gazetesi'ne devam ediyoruz. Memlekettengelsin.com Genel Müdürü Yasin Darbaz'la konuşmaya. Yasin Bey, bir şeyi çok merak ediyorum. Şimdi geçen hafta 2013'e dair bir rapor okudum. Şunu söylüyor. Mesela görselle hitap eden iş yapanlar muhakkak Instagram'da olsunlar ama Facebook'la Twitter'ı ihmal etmesinler. Mesela öyle bir şey yapsak siz dönüşleri de görüyorsunuzdur muhakkak. En etkin hangisi sizin işinizde?
Şöyle, kesinlikle çok doğru bir analiz. Ben de aynı rapora baktım. Biz gıda işi yapıyoruz ve baktığınızda canınızın çekmesi gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla resimlerimizin çok iyi olması lazım.
Hı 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 hı.
Bunun için biz Instagram'ı çok aktif olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Instagram ürünlerinizi anlatabilmeniz için çok doğru bir mecra. Ama Instagram kullanıcısına kampanya duyuramıyorsunuz.
Bir de işin böyle bir tarafı var.
Kampanya duyurulabilecek bir yer değil. Evet, Instagram'da çünkü yaptığınız kampanyayı hiç kimse beğenmiyor. İnsanlar orada güzel fotoğrafları beğeniyorlar sadece.
Doğru.
Instagram kullanıcısının bir sanatsal ruhu var. O sanatsal ruha hitap edebilecek şeyler yapmanız lazım.
Doğru.
Dolayısıyla biz Instagram'a yeni ürünlerimizden koyuyoruz. Yeni ürünleri duyurmak için kullanıyoruz.
Yeni ürünü duyurmak için.
Evet. Facebook ve Twitter'da ise boyut bambaşka. Orada biz kampanyalarımızı duyuruyoruz ve etkileşim sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela etkileşim demişken bir örnek vermek istiyorum size.
Tabii ki.
Obama dünyada sosyal medyayı en aktif kullanan başkanlardan bir tanesidir.
Doğru.
Hatta bu en son seçimde de bu sosyal medyayı aktif kullanmasının etkilerini görmüştür. Onun sosyal medya danışmanının bir röportajını okumuştum ben, Roger Fisk diye.
Hı hı.
Diyor ki dünyadaki siyasi liderler sosyal medyayı tamamen bilgilendirmek için kullanıyorlar. Ama biz sosyal medyayı etkileşim alanı için kullandığımız için biz bugün bu başarıyı elde ettik diyor.
Aradaki fark o, insanlara dokunduğunu hissediyorlar.
Evet, bizde de bir robot yazmıyor.
Yani her mesaj insan yazıyor yani.
Dolayısıyla insan yazıyor ve sempatik tavırlarla, esprili tavırlarla biz müşterilerimize cevap veriyoruz.
Süper. Peki bir şey söyleyeyim. Mesela insanların en çok yoğunlaştığı sipariş saatleri belli mi?
Tabii ki de. 4 ile 6 arası diyebilirim gün içerisinde.
Öğleden tam böyle akşama doğru içe ezildiği zamanlarda galiba.
Akşam, evet. Aynen öyle. Bıkmış böyle işten falan, ne yapayım demiş.
Peki ortalama biraz önce bir şey söylediniz. O çok ilgimi çekti. Bir ürünün nereden nereye kaç saatte gidebildiğini artık Türkiye genelinde biliyorsunuz değil mi?
Tabii.
En uzak mesela nereye gidiyor bir ürün?
Hakkari'ye kadar gidiyor. Yani 81 ile gönderim yapabiliyoruz biz.
Süre olarak da en uzun Hakkari'ye gitmesi mi sürüyor?
Evet, evet. Şöyle bir kargo şirketlerinin istatistiği vardır. 600 kilometreye kadar bir gün içerisinde İstanbul merkezden alındığını düşünürsek 600 kilometreden sonra 2 gün. Ama Hakkari, Kars falan olunca bazen 3 günde bulabiliyor.
Ya bunların hepsi tabii ama şimdi çok garip, hani eskiden kamyon vardı mı var mı? Şimdi online kamyonu da izleyebiliyorsunuz gibi teknolojinin öyle bir nimet şeyi var.
Tabii. Tabii tabii. Zaten müşterilerimiz bizde sipariş verdiği anda bilgilendirmeler başlıyor. Siparişiniz onaylandı, ürünleriniz memleketinden temin ediliyor, paketlendi, kargoya teslim edildi, kargo numaranız bu.
Otomatik olarak gidiyor.
Siz de bunu kargodan takip edin gibi. Yani paketin an ve an nerede olduğunu müşterimiz takip edebiliyor.
Peki bir de bizde hakikaten şöyle il milliyetçiliği vardır ya. Mesela nerenin tarhanası daha iyi, hep tartışma konusu. Mesela Uşaklar der ki bizim de tarhanamız çok iyidir. Mesela oluyor mu öyle ufak ufak tartışmalar?
Bununla ilgili biz oluyor, özellikle sosyal medyada çok oluyor. Şimdi Karadeniz, ben Malatyalıyım.
Hı hı.
Sivas, Malatya, Erzincan böyle karışık bir üçgenden geliyorum.
Hı hı.
Karadeniz'de çok enteresan bir kavga var.
Sizde de Nemrut kavgası vardı. Nemrut kime ait diye değil mi?
O Adıyaman'da biraz daha.
O Adıyaman'la sizin aranızda böyle bir şey vardı.
Evet. Şimdi şöyle, Karadeniz'deki kavga şu, mıhlama mı kuymak mı? İşte biri kolot peynirinden yapılır, biri diğer peynir, birinde mısır unu kullanılır, birinde başka un kullanılır. Şimdi biz kuymak paketi yaptık, onu da Rize'ye koyduk. Müşteri kızıyor, bunun adı kuymak değil mıhlama olacak. Siz böyle yapıyorsanız eğer tüm ürünleri yanlış yere koyuyorsunuzdur falan gibisinden.
Eyvah eyvah eyvah. Ya sosyal medyada oluyor değil mi? O il milliyetçiliğinin etkisi
Tabii tabii. Çok dirayetli bizim müşterilerimiz. Ya. Yani Türk milletimiz yani çok dirayetli zaten bu tür konular.
şey yapıyorlar değil mi?
Tabii tabii reaksiyon gösteriyorlar hemen.
Bu bizim şehrin işidir kardeşim, niye?
Kesinlikle, kesinlikle.
Aa, hakikaten ilginç. Peki bir şey dikkatimi çekiyor. Mesela şekerli, daha doğrusu baklava işi de yaptığınız için söylüyorum. Mesela şimdi şerbetli bir tatlının gelmesi hakikaten bir taraftan zor bir şey ama öbür taraftan hep şey söylüyor işte. Şerbetli tatların, bunlarda tereyağı da var. Uçağa bindiğiniz zaman kabin basıncından etkileniyor, geldiğinde yağ donuyor bilmem ne falan filan. Siz ne yapıyorsunuz? Ürünlerin mesela sizin için de özel mi hazırlanıyor orada ürünler?
Şöyle, normalde sattığımız tüm ürünler önce bizim depomuza gelir. Bizde özel paketlenir.
Ha, önce sizin depoya geliyor ürünler.
Tabii önce bizim depoya gelir, bizde özel paketlenir, paketler birleştirilir. Yani bizim en büyük artılarımızdan bir tanesi biz
O zaman tedarik süreniz yok sizin. Siz kendi deponuzda zaten bir stok üzerinden gidiyorsunuz.
yani belli başlı ürünlerin stoğunu tutuyoruz ama yani %10'unu örnek ve bozulmayacak ürünlerin.
En azından çok satılan ürünlerin tabii ki. Hı hı.
Bizim en büyük farkımız şu zaten. Biz müşteriye 58 farklı üründen 250'şer 500 gram ürünü aynı sepete atıp tek kargoyla getirebilme imkanı tanıyoruz. Onun için mecburen bizim depomuza gelmek zorunda. Bize geliyor, çok özel bir paketlememiz var. Biz çeyiz yapar gibi paket hazırlıyoruz.
Ha, anladım.
Çünkü onu görenin bir daha bizden alışveriş yapmasını istiyoruz. Ne kadar müşteriye değer verdiğimizi göstermek istiyoruz biz.
İlk sizde
Hayır, baklavaya geleceğim konu geçmeden.
tamam.
Bizde bir tek baklava, yani şerbetli tatlı ürünleri direkt tedarikçiden müşteriye gidiyor. Bunun nedeni de yolda vakit kaybetmesin diye.
O çok önemli değil mi?
Söylemiş olduğunuz donma meselesine gelince de içine doğal şeker kullanılıyor Antep'ten, Gaziantep ve İzmir'deki bizim baklavalarımızın. Ben buradan da ufak bir tüyo verebilirim aslında. Baklava şekerlendiği zaman fırında veya bir tavada hafif ısıtırsanız o şeker erir ve normal tadına gelir. Yani tatlının şekerlenmesi bozulduğu anlamına gelmez. Doğal şeker olduğu için hızlı donuyor.
Tam tersi, içinde bir de doğal şeker varsa. Aa vallahi ne kadar iyiymiş ya, bu bütün bunları da öğrenmiş olduk beraberinde. Peki bu ilginç bir şey, benim söyleme ihtiyacı da duyduğum bir şey. 14.786 tane ürün.
Evet.
2013'te sipariş edilen ürün değil mi? Şimdi 14.000 ürünü bir işletim sistemi içerisinde tutmak gerekiyor. Mesela sizin işte IT departmanınızda, satış departmanınızda falan kaç kişilik bir organizasyonsunuz?
Şöyle,
Bir de sosyal medyayı ajansa mı takip ettiriyorsunuz, onu da kendiniz mi ediyorsunuz?
biz kendi içimizde yapıyoruz bütün çoğunluğunu. Şöyle söyleyebilirim size, bu operasyonu yapabilmek için en optimum sayıyla çalışıyoruz biz.
Çünkü startup diye tabir edilen şirketlerin statüsüne giriyoruz. Yani girişimci şirketler.
Hı hı.
Onun için biz minimum maliyetle maksimum iş yapmaya çalışıyoruz. Çok basit bir örnek vereyim size.
Muhakkak.
Instagram, Facebook'a 1 milyar dolara satıldığında şirkette 13 kişi çalışıyordu.
Evet, o kadar.
Dolayısıyla biz de en minimum adamla maksimum seviyeye bizde şey yoktur içeride. Ben IT'ciyim, ben paket yapmam.
Benim işim yok değil falan diye.
Yok.
Herkes aa, süper.
Ben bile girip paket yapıyorum yani.
O hakikaten o iyi bir şey.
Dolayısıyla çok ciddi bir takım ruhu var içeride.
Peki şunu sorayım size. Şimdi saldırıya uğrama ihtimali. Mesela e-ticaret sitelerine de saldırılıyor. Ya rakipler saldırıyor, başkaları saldırıyor. Oluyor mu öyle dertler? Yani o siber güvenlikle ilgili sıkıntınız oluyor mu?
Şöyle artık yani Türkiye teknolojik anlamda çok ileri bir noktaya geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla eskiden bu tür durumlarla çok karşılaşıyorduk. Çok şükür bu zamana kadar biz karşılaşmadık bu tür şeylerle.
Hı hı.
Ama bir saldırıya uğradığımızda da bizim kaybedecek bir şeyimiz yok. Çünkü biz zaten müşterilerin datasını tamamen güvenli bir serverda tutuyoruz. Yani dataların çalınma ihtimali yok. Kredi kartını zaten kaydedemiyorsunuz, yasak.
Hı hı hı.
Kredi kartını kaydetmiyoruz. Müşterinin datasını biz zaten özel bir yerde tutuyoruz. Onun için saldırı olsa en kötü ürünlerimiz silinir ve bir gün site kapanır. Bir gün de değil artık, birkaç saatte müdahale edilebiliyor. Onların da yedeği var zaten bizde.
Onun için çok endişe edilecek bir şey yok deyip orada
Endişe edilir. Yani bizde de çok bir şey yok. Saldırılacak da bir durum yok yani.
ama şey tabii yani bir şey popüler olunca mesela sizin sitenizin klasik medyada çok geniş yer tutan bir site oldu. İlk olmaktan kaynaklanan bir şey belki bilmiyorum ama mesela arkasından kampanyalarla sosyal medyada duyuruldu. Mesela ilginçtir, sizi klasik medya şeyden önce fark etti değil mi? Sosyal medyadan önce fark etti.
Kesinlikle.
O da benim çok ilgimi çekti.
Ya aslına bakarsanız biz çok
O biraz şey mi? Gazeteciler, gazete yöneticileri falan da galiba çok sipariş veriyorlardı ona.
çok sipariş veriyorlar.
Evet tabii.
Yani gazeteciler, onların eşleri, sporcular, sanatçılar. Yani her kesimden müşterimiz var bizim. Biz çünkü çok özel bir ürün yapıyoruz, özel bir iş yapıyoruz. Yani bizden sipariş veren birisi bunu arkadaşına anlatma ihtiyacı hissediyor. Gazetesinde, köşesinde yazma ihtiyacı hissediyor.
Ha, biraz öyle klasik medyada yürüdü.
Tabii. Çünkü özel bir hizmet baktığınız zaman. Yani Türkiye'de bu kadar yöresel ürünü, bu kadar farklı ürünü bir arada bulabileceğiniz başka bir yer yok.
E tabii canım. Tabii. Evet, o hakkı teslim etmek lazım. O zaman kış şartları hafif olunca da aslında sizin için birazcık daha iyi oluyor diyebiliriz değil mi? En azından yollarda.
Yani aslında kışın biraz daha rahatız. Ürünler bozulma ihtimali tamamen ortadan kalkıyor.
Ha, bir de öyle bir şey var ama risk de beraberinde artıyor.
Havalar ısınınca birazcık daha riskler artmaya başlıyor ama onun da çözümünü bulduk zaten.
Peki şunu sorayım. Şimdi şu gözlem var mı? Mesela bütün dünyada şöyle bir trend var. Ya Facebook giderek yaşlanıyor, gençler başka yerlere kaçıyorlar diye. Mesela sizin kullanıcı yaş profili 40'ın üzeri midir? Gençler ne kadar ilgi duyuyorlar bu işe? Kampanyalara hangi yerden hangi yaş aralığı geliyor desem?
Şöyle, geçen hafta da zaten ben benzer bir e-ticaret programına katılmıştım. Orada da bahsetmiştim bununla ilgili.
Hı hı.
Bizim yaş kitlemiz 25 ile 40 yaş arası en fazla sipariş aldığımız yaşlardır.
Ya gençler de bu işe bayağı ilgi.
Gençler de veriyor. Bununla ilgili şunu anlatabilirim. Şimdi 25 yaş aslında çok düşük bir yaş. Yani bu yöresel ürünlere göre. Ama
Çünkü bir de satın alma gücünün de görece daha az olduğu bir yaş.
evet. Ama şöyle bir durum var. Artık Türkiye'deki davranışlar çok ciddi anlamda değişiyor. Örnek vereyim. Bugün çok meşhur gençlerin gittiği bir kafeye gidiyorsunuz. Orada bir Sezar salata var ve keçi peynirli diyor. 10 sene önce keçi peyniri dediğinizde ben mozzarella yemek isterim, keçi peyniri yemem derlerdi.
Evet, şimdi keçi sütü moda her tarafta mesela yani.
Keçi sütü, keçi peyniri. Dolayısıyla genç nesil de artık kendine bakmaya başladı.
Peki şöyle ya da şöyle olabilir mi?
Yöresel ürünlere teveccüh gösteriyor.
Anne ile baba bilgisayar kullanmakta çok başarılı değil. Kızım geç siparişi ver, al kendi hesabından, yani kendi üyeliğinden de öde. O da bir seçenek olabilir.
O da bir seçenek ama çok yer kapladığını zannetmiyorum. Yani gençler bu tür ürünlere artık heves ediyorlar yani.
Yani organik ürüne de mesela ilgi giderek.
Almak istiyorlar. Tabii. Sağlıklı yaşama önem veriyor çünkü gelir seviyesi artıyor. Ülke kalkındıkça gelir seviyesi ve insanların kendine harcadığı paralar artıyor.
Peki son soru, şöyle bir şeyle karşılaşıyor musunuz? Mesela bu tür ürünlerin yerel bir tadı vardır. Burada fiyattan ziyade yerel ve orijinaline bakmak gerekir. Mesela marketlerden fiyatı bakıp karşılaştıranlar sonra da size mesaj atanlar oluyor mu?
Oluyor. Oluyor ama onlara şunu söylüyoruz.
Oluyor değil mi?
Yani sizin markette gördüğünüz zeytini biz satmıyoruz. Biz gerçekten o ürünü memleketten getiriyoruz. Onun için bizi kıyaslarken biraz daha hakkaniyetli davranıyoruz.
Aslında o şey doğru değil mi? Yani pazar ürünü, market ürünü ve mesela meyve sebzede manav ürünü farklıdır diye onu gittiğiniz yerlerde görüyorsunuz herhalde.
Kesinlikle çok farklıdır. Kesinlikle çok farklıdır. Tabii, tabii ki de.
Vallahi Yasin Bey çok çok teşekkür ederim. Benim için son derece öğretici oldu.
Ben teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Sosyal medya kampanyalarını da artık devamını bekliyoruz. İnsanlarımız da oradan hediyelerini de kazanmış olurlar diyelim. Tekrar teşekkürler, sağ olun, var olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, sosyal medya e-ticaret entegre olur mu? Olur, hem de son derece de iyi olur. Sonuçlarını gördük. Yasin Darbaz'la da memlekettengelsin Komun Genel Müdürü'yle de konuştuk diyelim. Günü böyle noktalayalım. Yarın sabah 9.15'te tekrar birlikte oluncaya dek hoşça kalınız efendim.